Değerli izleyenler, bu kadarına da pes bile denmeyecek bir haber var sırada. Bir baba diyeceğim ama ne yazık ki ona o sıfatı yakıştıramıyorum. Bir engelli kızına, öz kızına tecavüz etti ve bu tecavüzden bir çocuk dünyaya geldi. Sapık baba doğan çocuğu öldürdü, yakalandı. Ömür boyu hapis cezasına mahkum oldu. Tabii yeterli midir tartışılır.
Olay 10 Şubat 2012 tarihinde Merkez Meram ilçesi İnlice beldesinde meydana geldi. Çobanlık yaparak geçimini sağlayan ikisi kız çocuğu 5 çocuk babası ÖA iddiaya göre evde kimsenin olmadığı sırada zihinsel engelli öz kızı EA'ya tecavüz etti. EA babasının tehdidi üzerine durumu kimseye anlatamadı. Haberin bundan sonrası ise daha vahim. Bu iğrenç tecavüzden bir bebek dünyaya geliyor ve o sözde baba tarafından öldürülüyor. O sözde baba vicdanlar ve adalet önünde hesap veriyor.